Bunun için yalnızca üç yıl şartını kabul etmeniz yeterli. Ödemenin yanı sıra birçok avantaj da sizi bekliyor. Denizbank, Vakıfbank, Garanti B B V A, Akbank, Halkbank, İş Bankası, T E B, I N G, Ziraat ve Yapı Kredi'nin yeni promosyon kampanyaları yoğun ilgi görüyor. Bankaların emekli maaş promosyon ödemesi on bin T L'ye kadar çıktı. Ziraat Bankası, bin beş yüz T L altında emekli aylığı alanlara beş yüz T L, bir virgül beş yüz ila iki virgül beş yüz T L arasında emekli aylığı alanlara altı yüz yirmi beş T L, iki bin beş yüz T L ve üstünde emekli aylığı alanlara yedi yüz elli T L tutarında üç yıllık peşin promosyon ödemesi yapıyor. Başvuru şartı olarak S G K, Emekli Sandığı, S S K, Bağkurlu olmak gerekiyor. Türkiye Finans, otuz Eylül'e kadar emekli maaşını Türkiye Finans'a getiren müşterilere yedi bin beş yüz T L'ye varan tutarda promosyon veriyor. S S K, Emekli Sandığı, Bağkur emekli maaşlarını Türkiye Finans aracılığı ile alan ya da almak isteyen ve promosyon başvurusunda bulunan tüm müşterilere, otuz altı ay boyunca maaşlarını banka aracılığı ile alacaklarına dair başvuruda bulunmaları halinde, bin dört yüz doksan dokuz T L'ye kadar emekli maaşı alanlara üç bin T L'ye kadar bin beş yüz T L ile iki bin dört yüz doksan dokuz T L arasında emekli maaşı alanlara beş bin T L'ye kadar iki bin beş yüz T L ve daha fazla maaş alanlara yedi bin beş yüz T L'ye kadar promosyon ödemesi yapılıyor. Promosyon tutarlarına ek olarak emekli maaşını Türkiye Finans'a taşıdıktan sonra emekli yakını getiren müşterilere her yakını için iki yüz elli T L, toplamda iki T L beş yüz kuruşa varan nakit ödül veriliyor.